Evet arkadaşlar, pratik dikiş kanalım Nur'un Dikiş Evi'ne hoş geldiniz. Benim kanalımda sizlere her şeyi pratik yolla göstermeyi öğretiyorum. Bugün sizlere pijamalarda, pantolonlardaki yan cep yapılışının tarifini vereceğim. Şimdi ben her zaman olduğu gibi kanalımda böyle evdeki kumaşları değerlendirme, benim kanalımda çünkü hazırda kıyafet değil, hazırda kumaş değil de elimizde kumaşlarımız varsa, evde dışarıya dikişteki parçalarımız varsa veya daha önceden aldığımız bir şeyleri değerlendirme, kıyafetlerimizi değerlendirme kanalı olduğu için şimdi evimdeki bir pantolon eşime dikmiştim daha önce. Neden cebi yapmadın diye kızmıştı. Şimdi gelin onun cebini üzerinden pantolonun tekrar kenara kadar söktüm ve yandan cep göstereceğim. Hem bu işi değerlendirmiş olacağım hem de size cebin yapılışını tarif edeceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi şu anda gördüğünüz gibi yandan cep yapacağız. Pantolonumuz bitmiş şekilde, alt ve üst kumaşımız ve cebe kullanacağım kumaşım. Gördüğünüz gibi kumaşımı da ayarladım. Şimdi ilk önce başlıyoruz. Elimize sabunumuzu alalım. Yandan cebimizin kaç santim, bakın burada bel belirli artık, belin nereden döneceği kumaşın. Şimdi 7 santim yapmışım yandan. Ben bunu biraz daha şöyle 10 santim yapıp şöyle 10 santimden işaretliyorum. Şimdi buradan aşağıya doğru belin, bakın bel kısmının kıvırma yerinden yapıyorum. Bu kısım kıvırıp lastik taktığımız yer. Şimdi şu şekilde 13 santim dönüş payı ama burası dikiş yeri olduğu için şu şekilde 15 santim veya büyük olsun 16 santim, çünkü erkek cebi olacak. Bakın şöyle yuvarlak çevirdim. Gördüğünüz gibi cebimizin şu anda yandan nasıl yapacağımızın yerini ayarladık. Şimdi gelelim kesim işlemine. Buradan kıvırma işlemini yapacağımız için paydan, bakın pay veriyorum. Paydan. Çünkü ne yapacağız? Kıvıracağız. Cebin ön kısmını şu anda yapmış bulunmaktayız. Şimdi burası şu şekilde hemen gösteriyorum. Bakın şöyle iğneleyeyim.
Hemen burası bizim dikiş yerimiz. Artık çok fazla makinede gösterme işlemi yapmıyorum. Kanalımda pantolon dikişi, tunik dikişi, çizim, kesim aşamalarıyla ilk videolarım, dikişe hazırlama videolarım var. Öğrettiğim, adım adım tarif ettiğim. İlk dikişe başlayan arkadaşlar, makine tariflerim, makine yağlama videolarım var. Onları izlerlerse ben şimdi artık pratik bir şekilde sadece nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Payımızdan bakın. Burası kıvırma işlemi. Şimdi buradan şu şekilde tekrar gösteriyorum. Şöyle birazcık üstten makinenizin bir ayak misali biraz daha çok dipten değil de şu şekilde makinenizde bu kısmı dikiş yapıyorsunuz. Şimdi gelelim alt kısmımıza. Bakın altta şöyle bu kısma yerleşecek. Bakın belden. Çünkü bu da kıvırma yeri olduğu için şöyle içeriye koyuyorum. İlk önce göstereceğim nasıl duracağını. Bakın bu şekilde. Burası aynı şurada görmüş olduğunuz belde kıvırma yerimiz var. Burası da kıvırma yeri olacak ve bu kısım cebimizin girme yeri olacak. Şimdi arkadaşlar gelelim cebimizin boyunu ayarlayalım. Kıvırma yerimiz ortaya çıktı. Buradan bakın şöyle koyuyorum. Kıvırma yerinden sonra 24 santim şu kumaşımın düz kısmını şöyle alayım. Şu kısım daha düz görünüyor. Yerimiz şimdi şu kısmı şöyle belimizi de ayarlayayım. Çevirme yerini. Buradan 24 santim 24 santim bakın çiziyorum 24 santimi. Burası iç cebimizin yeri. İçeride bırakacağınız yer bakın ne kadar olacaksa biraz geniş olsun istiyorsanız cebimizin biraz içeride geniş kalsın istiyorsanız şöyle 20 santim olarak bırakıyorum. Biraz geniş bir cep istemişti eşim de. Şöyle yapalım. Bakın burası da şimdi 20 santim buraya kadar geldik. Şimdi burada dikiş payımız yerimiz var makinede. Buradan da şu şekilde kavisli bir şekilde bakın cebimin alt kısmını çizdim. Şimdi ne yapacağım? Paylı bir şekilde cebimizin alt kısmını kesiyorum. Ben dikişe yeni başlayan arkadaşlara sakin ve hızlı bir şekilde anlatmadan dikiş öğretmek için bu yola çıktım. Mutlaka dikiş bilen arkadaşlar da izliyordur. Neden yavaş olduğumu bu şekilde anlamalarını isterim. Dikişe yeni başlayan arkadaşlarımız için. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yerleştiriyoruz. Şimdi bunu yerleştirdiğimiz yere bakın şu kısma, burası unutmayın, şurası bel çevrilme yeri, buraya kadar, bel çevrilme yerine kadar şöyle üstten bakın çizdiğim yer. Şimdi şuraları da iğneledikten sonra size üstten de dikiş yerini tarif edeceğim. Burası da dikim yapılacak. Şimdi kumaşımızı altta kaldı. Bakın kumaşımız şu şekilde. Kumaşımızın üstten bu şekilde de bir spor dikişiyle gördüğünüz gibi buradan da makinede bu şekilde bakın altı değil, alt arka, arkayı dikmiyoruz. Koyduğumuz yer ön taraf. Ön tarafı diktikten sonra da belimizi bakın belin kıvrıldığı yer bu şekilde aynı yanlarla birleşmiş olacak. Cebimiz elimizi koyduğumuzda bu şekilde, üstten de böyle bir spor dikişi. Dediğim gibi sakın arkaya değil, yaptığımız parçayı ön kısma tutturduk. Yani şimdi ne yapacağım? Makinede buradan sabunladığım yerden bu şekilde burayı da dikeceğim. Şu kısım açıkta kalacak. İlk önce buranın dikişini yapıyorsunuz. Sonra yanın dikişini yapıyorsunuz. Ondan sonra da makinede bakın burası yan. Pantolonunuzun içeriden yan dikişini, yani pantolonu Koymuş olduğunuz parçaya yan dikişini bu kısmı yapıyorsunuz en son. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere yavaş böyle sakince tek tek adım adım anlattım. Videomu iyi izleyin. Sakin sakin birkaç kere izleyin. Dikişe yeni başlayanlar için. Nur'un Dikiş Evi pratik kanalımda benimle birlikte dikiş öğrenmeye devam edin. Cebimizin şimdi bu kenar olan dikişini bakın şu kısmı makinede burayı diktim. Burası bakın şu an tek başına makinede şu kısmı diktim. Şimdi hem videolarım çok uzun olmasını istemediğim için açıkçası şu anda şöyle yerleştireceğim. Göstermek istememiştim ama araya tekrar bunu koyacağım. Şimdi bakın arka parça ayrık. Ön parçamızın cebi şu an önden gördüğünüz gibi şu kısımdan, kenarımızdan, o yuvarladığımız yerden ön kısmı üstten bir spor dikişi yapacağım. Şimdi makinamı ben hem sülfüralı olan, düğme ilik olan her zamanki gibi ben çok seviyorum. Spor dikişi üstten çok güzel görünür. O dikişimi yapıyorum. Ve şimdi cebimin üstten çizdiğim yuvarlak yerin dikişini yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi üstten yuvarlak dikişimizi de bu şekilde yaptık. Şimdi iğnelerimi çıkaracağım. Arkadan bakın, arkada yandan paçamı çevireceğim. Şimdi bu yanları bakın, yan dikişimi, cebimin artık ön tarafı bitti. Yanları arkadan hemen yan kısmı bakın. Şöyle başlayın. Kumaşımızın cebimi beraber alıyorum. Aşağıda zaten yer bırakmıştık yan dikişimizin. Şöyle hemen iğneleyeceğim. Pantolonumuzun normal yan dikişi, bakın bu normal cebimizle beraber şu an yan dikişini şöyle iğneledikten sonra da size göstereceğim. Bakın şu an bu arkaydı. Bu kısım cebimizin parçası. Cebimiz önde. Şimdi yan dikişini yapıyorum. Evet, hemen makinemi normal dikiş ayarımı alıyorum. Çünkü oraya spor dikişi yapmıştım. Şimdi dikiş ayarlarımı ayarladıktan sonra Normal pantolonumun birleşen yan dikişini yapıyorum. Ben normalde çekmeyecektim ama sonradan dikişini de göstereyim istedim. Şöyle alt gelen, bakın altta gelen yan pantolon dikişimizle evet birleştirdik ve arkadan da cebimizi yapmış olduk. Şimdi bakın önden gösteriyorum. Evet, şurası ütülenecek. Gördüğünüz gibi pantolonumuzun yan dikişini yapmış olduk. Şimdi burası gördüğünüz yer belimizin kıvrılan yeri. Şöyle buradan pantolonumuzun lastik olan kısmı, evet bu şekilde de cebimizi tamamlamış olalım.